Yatırım işi falan anlaşılması çok zor bir iş değil. Hani biliyorsun Peter Lynch bir konuşmasında şey demiş.
Hı hı.
Borsada yatırım yapmak için gerekli olan matematik ilkokul 4. sınıfta öğreniyorsun.
Evet.
Ne demek istiyor? Çarpma, toplama, çıkarma bil yeter gibi bir şey diyor aslında.
Evet.
Denk geldim.
Onların şu anki hisse senedi alıp satmakla bir farkı var mı? Yani elimize geçince biraz daha zahmete katlanınca sabah uyandın şunu al sat değil de kalkıp bir yere gidip almak.
Evet, evet.
Yani onun yatırımla ilgili bir şey var mı?
Vallahi çok güzel, çok güzel bir soru sordun. Çok güzel bir soru sordun. Kesinlikle ilgisi var.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda finans dünyasından Haydar Acun Bey var. Ama biz borsa tüyosu değil hayat tüyosu almaya geldik. Haydar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Nasıl? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, bir yaramazlık yok. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Gayet iyi. Sizi tanıyalım mı?
Tabii ben İstanbul İşletme İngilizce mezunuyum. Ondan sonra analistlik yaptım birkaç yıl Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Bir 5-6 yıl yurt dışında çalıştım Londra'da. Hep başından beri Türk borsasına bakan bir analistim.
Hı hı.
Daha sonra bir aracı kurum tecrübem oldu. Yabancı ortaklarla beraber bir aracı kurum aldık.
Hı hı.
Bir 8 sene kadar aracı kurumu çalıştırdık. Orada rapor yazdım yabancı yatırımcılara yönelik.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da para yönetimi işine girme kararı aldık. 2014 sonunda aracı kurumu sattık ve bu işe girdik. 2015'ten beri fon yönetiyoruz, para yönetiyoruz. Fon deyince böyle biraz şeyi fark ediyorum bazen. Türkiye'de böyle çok bilinen bir sektör değil.
Hı hı.
Şey gibi geliyor böyle kapkaççılık işte ne bileyim böyle katakulli işler falan, karanlık işler bilmem böyle.
<laughs>
Yani bazen sosyal medyada denk geliyorum.
Evet.
Üzücü tabii çünkü bizim iş aslında çok regüle bir iş.
Evet.
Hani böyle faizle borç verilen <laughs> bir şey sektör, tefeci gibi bir sektör değil, öyle bir iş değil.
<laughs> Tefecilik değil yani. <laughs>
Aslında bir nebzede de kendi içinde biraz kutsal da bir iş. Yani kutsallığı da şuradan geliyor.
Evet.
İnsanlara para kazandırmak bence çok önemli bir şey.
Gayet doğru.
Aynen bir aslında doktorluk gibi düşünebilirsin. Yani bir doktor insanın sağlığını, hayatını emanet ediyorsun.
Evet.
Birisine paranı emanet ettiğinde de aslında gene sağlığını emanet ediyorsun. Hani geleceğini emanet ediyorsun, umutlarını emanet ediyorsun, çoluğun çocuğun rızkını emanet ediyorsun falan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla aslında bakınca meslek olarak önemli bir iş. Birazcık şey tarafı var.
Çok doğru. Haydar Bey, gençliğinize dönersek yani fon yönetim işine gireceğiniz belli miydi?
Hı.
Bir kırılım anı oldu mu?
Bunları bu bir kitap yazıyorum, sana bahsetmiştim.
Hı hı.
Ocak ayında çıkacak inşallah. Orada biraz daha detaylı anlatıyorum.
Evet.
Ama yani bu işe, sektöre çok bilinçli girdiğimi söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Okul biterken böyle bir ilan gördüm. Okulun sınıfın kapısına asılmış.
Hı hı.
Ben de böyle mülakata gittim ve işte öyle global menkul değerlerde başladım.
Evet.
Analistlik nedir falan bilmiyordum.
Evet.
Biraz öğrendim. Sonra işte böyle giriş yaptım. Sonra zamanla analistken raporlar yazarak, işte ne bileyim şirketleri daha yakından tanıyarak, para yöneticileriyle, fon yöneticileriyle tanışarak vesaire benim de bu konuya ilgim olduğunu daha fazla fark ettim. Öyle zamanla gelişti diyebilirim.
Anladım. Şu andaki konumunuza baktığınızda üniversite yıllarındaki Haydar Bey'e sorsak inanır mıydı? Çok mu şaşırırdı? O konuda bir şey var mı?
Yani çok şaşırmazdım. Hani birincisi geldiğim konum öyle ben çok yüksek bir şey kendimi öyle görmüyorum. Hani çok yani benim bin katım daha
Evet. Evet. Türkiye özelinde şey ama ciddi bir para.
başarı sağlayan insanlar var. Biz şöyle bir şey yaptık. Yani bizden çok kat be kat büyük fon yönetim şirketleri de var. Yüzlerce fon yöneten, katrilyonlarca yöneten portföy şirketleri var.
Evet.
Biz çok böyle aslında ufak butik bir şirket olarak yani büyüklük de değil de önemli olan hani bir yerde başarıyı sağlamak. Hani
Hı hı.
geçmişimize baktığımızda da o konuda birazcık tatmin duygusu yaşıyorum. Hani nedir o? İşte 3 yıllıkta, 5 yıllıkta, 10 yıllıkta geçmişte Türkiye birincisi olduk fon getirilerinde.
Evet.
Hani şimdi amaç olarak da bunu daha uzun sürede gene getiriyi, performansı daha iyi yapacak şekilde bir tarihsel kayıt oluşturmak istiyorum aslında. Çünkü yurt dışında iyi fon yöneticileri hani böyle bir 20 yıllık, 25 yıllık, 30 yıllık kayıtlarına baktığın zaman işte adam diyor ki 20 yılda yılda %20 getirdim.
Hı hı. Evet.
Böyle sürdürülebilir bir şekilde. Bu getiri yaptığın zaman uluslararası fon yöneticileri arasında belli bir noktaya gelmiş oluyorsun. Yani çok az insan bunu başarabiliyor.
Hı hı.
İşte bizim de bu sene 12. yılımız. İşte o geçen 11 yılı iyi bir getiriyle kapattık. Türkiye borsası çok iyi gitmese de bu süre içerisinde. Benim de amacım hani bunu daha uzun yıllar sağlayıp en azından Türkiye gibi bir piyasada bile işte iyi yatırım, değer yatırımı yaparak, hisse seçerek başarı sağlanabileceğini göstermek, ispat etmek.
Hı hı. Sınıfa asılan bir ilanla bu sektöre girdim dediniz.
Hı hı.
Yani ilk birkaç yılı düşünecek olursak umduğunuzu bulabilmiş miydiniz? Ne ummuştunuz girerken ve ilk yıllar?
Valla girerken çok bir şey ummadım.
Hı hı.
Aslında birinci önceliğim iş bulmaktı.
Evet. <laughs>
Bir yerde çalışabilmekti.
Evet.
Çünkü hani okul hayatında böyle çok hani aile işimiz yok, bir şeyimiz yok. Hani böyle maddi anlamda da çok rahat bir şey geçirmedik.
Hı hı.
Hani ben de şeyi çok erken fark ettim.
Hı hı.
Hani bir an önce benim artık işe girip para kazanmam lazım. Bağımsızlığımı elde etmem lazım. Belki ailemden ayrılmam lazım.
Evet.
Ayaklarımın üzerine durmam lazım. Böyle bir işi Fırsatı çıkınca hani ona bu şeyle sarıldım. Gerçi bir iki iş mülakatı daha yapmıştım. Mesela sigortacılık sektöründe de bir iş potansiyeli, iş görüşmesi vardı.
Evet.
Ona gittim ama baktım sektör beni çok çekmedi. İşte pazarlama yapacaksın, sigorta poliçesi satacaksın falan filan demişlerdi. Çok çekmedi. Sonra bu sektöre girince daha aslında hoşuma gitti diyebilirim.
Evet.
Çünkü çok böyle statik bir sektör değil. Hani ne bileyim bir sektörde çalışmaya başladığında örneğin işte gittin Arçelik'te çalıştın. İşte mühendissin veya başka bölümde çalışıyorsun.
Evet.
Hani yaptığın iş belli. Beyaz eşya sektöründesin.
Hı hı.
Hani belki buzdolabı daha iyi nasıl üretilir, modeli daha nasıl olsun falan bütün bunlara çalışabilirsin.
Evet.
Ama bizim sektörde bir gün beyaz eşyacı oluyorsun, bir gün otomotivci oluyorsun, bir gün bankacı oluyorsun, bir gün gayrimenkul sektörüne bakıyorsun.
Evet.
Yani çok çeşitli şeylere bakıyorsun.
Çok doğru.
Bir de bu insanın hayata bakış açısını da genişletiyor.
Hı hı.
Bunların arasında değerlendirme yapınca daha iyi anlıyorsun neyden hoşlanabileceğini, sana neyin uygun olabileceğini gibi.
Çok doğru. Uzaktan bakma, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani içinde olma şey değil de. İnsanların parasını yönetmek gerçekten zor. Yani kendi paramızı bir de yönetirken, biz bu kadar zorlanırken.
Hı hı.
Sizin ilk yatırımınız bireysel olarak nasıl başladı? Yani ilk borsada hissenizi diyelim.
Valla ben de üniversite galiba 3. sınıftayken ilk borsa yatırımı yaptım. Bir arkadaşımız borsaya çok meraklıydı.
Hı hı.
O da beni böyle kolumdan çekti. Ben de ondan duydum.
Hı hı.
Telefonla aradım. İşte gittim sonra galiba o zaman Türk Invest diye bir şirket vardı. O zamanın meşhur büyük aracı kurumlarından bir tanesiydi.
Hı hı.
Orada bir hesap açtım. Bağfaş hissesi aldım. Hatta para da kazandım. Sonra hala böyle o tezgah üstü piyasanın devam ettiği bir dönemdi.
Hı hı.
Ben işte şey hatırlıyorum. Fiziki senet de alıp götürmüştüm o piyasaya satmak için.
Tam onu soracaktım. O fiziki senetlerin daha piyasada olduğu zamanlar galiba.
Evet. İlk öyle denk geldim.
Onların şu anki hisse senedi alıp satmakla bir farkı var mı? Yani elimize geçince biraz daha zahmete katlanınca, yani sabah uyandın şunu al sat değil de kalkıp bir yere gidip almak.
Evet. Evet.
Yani onun yatırımla ilgili bir şey var mı?
Vallahi çok güzel, çok güzel bir soru sordun. Çok güzel bir soru sordun. Kesinlikle ilgisi var. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Hisse senedi almak ne kadar zorlaşırsa o kadar daha iyi performans sağlarsın.
Değil mi? Evet.
O kadar daha düzgün yatırım yaparsın. Hani böyle bir şeyi bol ve kolay bulduğunda hani zahmetsizce telefonunu cebine, cep telefonunu alıp ve bir tuşla tak diye yaptığında onun şeyi de gidiyor, değeri de gidiyor.
Aynen. Evet.
Zahmet vermediğin için bir de kolayca yapabileceğin için zannediyorsun ki hep onu yapmalısın.
Hmm.
Yani piyasadaki haber akışları, sosyal medya olsun, böyle saliselik işlem yapabilme yetkinliğine kavuşmak olsun. Bunlar böyle psikolojik olarak insanı "Ya tamam hani önümde ekran var, işte alsat da yapabiliyorum, hemen alayım satayım, alayım satayım."
Evet.
Sanki bir aktivite yapmaya hissediyorsun ama her biri aslında Devasa işlemler.
Evet.
Her bir tuşa bastığında düşün ki işte bir şirketin Arçelik'in gidip ortağı oluyorsun.
Evet.
Eskiden böyle bir şey yapmaya kalksan borsa yokken düşün ne kadar teferruatlı ve zor bir iş.
Evet.
Şirkete ulaşacaksın, onlar seni kabul edecek, ortak olacaksın falan.
Çok doğru.
Tabii bu iki tane şey getiriyor. Bir tanesi büyük bir fırsat gerçekten.
Hı hı.
İkincisi de birazcık işi böyle çok fazla kumarhaneye de döndürtüyor.
Evet.
Birazcık böyle tehlikeli bir tarafı da götürtüyor.
Evet. Anladım. Kariyerinize baktığınız zaman iyi kileriniz neler? Yani şunu iyi ki yapmışım. Yurt dışına çıkmak falan.
Valla kariyerime baktığımda bence birinci önemli şey okulda İngilizce okumak oldu.
Neler olabilir? Hı hı.
Yani şimdi düşünüyorum, eğer üniversiteyi İngilizce hazırlık okumasaydım, İngilizce bölümüne girmeseydim, İngilizce bilmeseydim muhtemelen global gibi bir yerde çalışamazdım.
Hı hı.
Çünkü İngilizce rapor yazacaktık.
Çok doğru.
Artı Londra'ya gidip iş bulma ve çalışma fırsatım olmayacaktı.
Hı hı.
Dolayısıyla yabancı dil öğrenmek çok önemli bir etken oldu o açıdan bakınca.
İngilizce.
İkincisi tabii ki global gibi bir yerde başlamak da bir şans oldu. Çünkü piyasanın o zamanki altın aracı kurumlarından okul gibi bir yerdi.
Hı hı.
Onun sayesinde yurt dışında iş bulmam da büyük bir tesadüf oldu. Yurt dışında iş bulmam bana birçok kapıyı açtı. Bazı yatırımcılarla tanıştım. Bu yatırımcılardan bir tanesi, hatta birkaç tanesi sonradan bizim kurduğumuz aracı kurumda ortak da oldular. Yani bana sermayedar da olmuş oldular.
Hı hı. O network'ünü kullandınız.
Dolayısıyla birçok kapıyı o network yurt dışına açılmış olmak, yani biraz dünya Türkiye dışından bakmak olaya, uluslararası yatırımcılarla yakın ilişki kurmak birçok şey kazandırdı diyebilirim.
Gayet güzel. Keşke yapsaydım yapmadığınız kaçan fırsatlar var mı?
Yani çok fazla yok. Ben biraz da bu konularda hani şey de düşünüyorum. Hani hata yaptığımızda, bir şeyleri kaçırdığımızda falan ben bunu kötüye yorumlamıyorum. Keşke diye düşünmüyorum.
Hmm. Ondan da ders almak değil mi?
Her şeyin bir iyi bir sebebi vardı diye düşünüyorum. Hani işte ne bileyim 30'lu yaşlarda bir aracı kuruma girdim genel müdür olarak.
Evet.
O zamanlarda tek menkul derler diye.
Hı hı.
5 ay çalıştım ve ayrıldım. Aracı kurum sonra battı. Hani ben bir süre işsiz kaldım falan.
Evet.
Hatta o zaman işte şey söylediler ya işte kötü bir yere giriyorsun falan filan diye, kariyerini niye şey yapıyorsun diye. Ben de hep şey diye düşündüm, yani buradan alacağım bir şeyler mutlaka olacaktır diye.
Hı hı.
Nitekim sonra kendi aracı kurumumu kurduğumda bir aracı kurumu batırmamak için neler yapılması gerektiğini daha iyi öğrenmiş oldum.
Çok kıymetli değil mi?
O yüzden de bakış açısı, bütün kaçırdığımız, yanlış yaptığımız her şeyin aslında bize sonra daha iyi bir şekilde geri döneceğini düşünerek hareket etmek.
O anda fark edilmiyor değil mi?
O anda fark edilmiyor ama bu bakış açısını bir iki kere yani yakaladıysan, yaşadıysan, hani tecrübe ettiysen anlıyorsun zaten.
Daha sonra. Hı hı.
Onu da anladıktan sonra artık daha az korkmaya başlıyorsun.
Haydar Bey, bir fon yöneticisinin günü nasıl geçiyor? Bir gününüz, yani sabahtan akşama alırsak nasıl geçer?
Valla buraya geliyorum. Ondan sonra akşama kadar deniz manzarası <laughs> bakıyorum dermişim.
<laughs> Evet.
Yani şöyle tabii yok yapmıyoruz.
Sürekli al-sat yapmıyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Evet.
İşte şirketleri takip ediyoruz. Bir kere portföydeki şirketleri bir yakın takip ediyoruz.
Hı hı.
Önümüzde açıklar.
Evet.
Hisse fiyatlarına bakıyoruz. Hani çok büyük artış olan bir şey var mı? Çok büyük düşen çıkan var mı? Neden?
Evet.
Onu anlamaya çalışıyoruz. Bir kere birinci portföydeki fondaki hisseleri ile ilgili bir şey var mı?
Hı hı.
İkincisi de başka şirketlere bakıp ne alabiliriz ileride? Bir şey sattığımız zaman onun yerine neyle doldurabiliriz?
Evet.
Ne bileyim, daha önce ziyaret etmediğimiz şirketler, bakmadığımız, bilmediğimiz şirketler var mı? Veya yakın izlemede tuttuğumuz, hani fonun bir sonraki alım yapabileceğimiz hisselere yönelik araştırma yapıyoruz. İşte ne yapıyoruz? Onların kap haberlerini okuyoruz. Denetim raporlarını açıp okuyoruz.
Evet.
Ondan sonra şirkete randevu alıyoruz, ziyarete gidiyoruz falan.
Ziyaret ediyorsunuz.
Bir kısmı böyle geçiyor. Yani bir kısmı araştırma faaliyetleriyle geçiyor, okumakla geçiyor diyeyim.
Hı hı.
Diğer bir kısmı da bazen trading yaparak geçiyor. O da işte portföyden bir giriş çıkış olduğu zaman veya biz bir şeyi satmaya karar verdiğimizde aracı kurumu arıyoruz, telefon açıyoruz, emir veriyoruz.
Evet. Mecburen. Doğru.
O emirleri takip ediyoruz.
Evet.
Nasıl oldu, ne kadarı gerçekleşti, ne kadarı bitti falan diye. Böyle geçiyor.
Gayet güzel. Az önce biraz değindik, hani kendi paramızı bile yönetmek zorken başkasının parasının yönetme sorumluluğu gerçekten ağır.
Hı hı.
İşler kötü gittiği zamanlar olabiliyor, bu borsanın genel kuralında var yani.
Doğru. Doğru.
Sürekli yukarı çıkan bir borsayı hayal edemeyiz.
Tabii.
Bunu özel hayat, iş, yani o dengeyi nasıl sağlayabiliyorsunuz? Cuma günü iyi giden bir borsa pazartesi kötü başlayabiliyor ya. Yani o hafta sonları mesai bittikten sonra.
Yani borsanın hemen böyle kötü gittiği bir gün hani çok fazla etki yapmıyor.
Hı hı.
Olabilir, aniden bir şey olur, bir haber çıkar, borsa çakılır, hisseler düşer falan ama performans olarak bir hisseye yatırım yaptığında, uzun süre taşıdığında o hisse hala kötü gidiyorsa ve fonu aşağıya çekiyorsa ve dolayısıyla yatırımcılar da işte ne bileyim serzenişte bulunabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte yatırım yaptık sene başından beri diyelim fonun bugüne kadar getirisi yaklaşık %20.
Hı hı.
İşte borsa ne kadar? %15 artmış. Borsadan iyiyiz ama gidip parayı bankaya faize koysan daha fazla gelir elde edebilirdin.
Doğru.
Ha, bu böyle dönem dönem olabiliyor.
Aynen. Belli dönemlerde.
Yıllık bazda bile olabiliyor. Bazen bütün yıl işte bu yıl olduğu gibi mesela faizlerin gerisinde kaldık.
Hı hı. Evet.
2018'de oldu bu, daha evvelki yıllarda da oldu. Ama böyle üçer beşer yıllık baktığımızda bizim bunun üzerinde bir getiri sağlamamız lazım. Çünkü hisse senedi yatırım yapıp bu kadar risk alıp bu işi boşuna yapıyor gibi olmamamız lazım.
Evet. Kesinlikle.
Ama arada tabii yatırımcılardan bazı şeyler geliyor tabii. O insanı rahatsız edebiliyor. Hani Çoğunu tabii özümsüyoruz artık. Hani işin doğası, gerçeği.
Evet.
Ben de elimden geldiği kadar hani fonu nasıl düşünülmesi gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Yani işte şu kadar getiri sağlayabilir miyiz diyorlar. Bilmem ne soruyorlar mesela bazı yatırımcılar. Ben diyorum ki yanlış yerdesiniz.
Evet.
Hadi gidin likit fona para koyun, bankaya koyun, bono fonu alın vesaire. Hisse senedi işi öyle bir şey değil. Yani hisse senedi devam. Yani bizim borsa için konuşmuyorum.
Evet.
Dünyada da böyle.
Kesinlikle.
Çok girişli çıkışlı bir iş. Uzun vade düşünülmesi gereken bir iş. Herkese uygun olmayan bir yatırım enstrümanı.
Kesinlikle.
Herkesin risk iştahı kaldıramıyor, karakteri, psikolojisi kaldıramıyor.
Aynen.
Yani o yüzden hani yatırımcı bunu bilmesi lazım. Bir de tabii anlaması lazım. Yani bu iş gerçekten sabır işi, yapacak bir şey yok. Evet, hata da işin içinde olabiliyor.
Aynen.
Bazen portföye hisse senedi alıyoruz, çıkmıyor. Alıyoruz. Çıkmamanın ötesinde yanlış karar da verdiğimiz olabiliyor. Bir süre sonra fark ediyoruz, satıyoruz, başka bir şey alıyoruz. Yani devamlı tabii karar vermek zorundasınız.
Hı hı.
Çünkü portföyde bir sürü hisse senedi var. Hani hızlı karar vermek de gerekebiliyor bazen. Ama işin özü kararların en azından bir %60'ı doğru olursa hani uzun vadede sonuçlar iyi olabiliyor.
Evet.
Aslında çok muhteşem bir rakam değil %60.
Evet.
Yani başka bir sektörde belki %90, %100 kararın doğru olması lazım başarılı olman için ama bizim sektör öyle bir sektör.
Çok doğru. Aynen.
Ama kişisel olarak hani bazen etkilendiğim oluyor. Ne bileyim mesela benim de işte atıyorum daha fazla gofret yiyorum veya işte çikolata yiyorum. Hani birazcık kilo alıyorum falan böyle stresten.
Evet.
İşte sporla falan onu takviye etmeye çalışıyorum. Ama tabii başkalarının parası sorumluluk. Yani insanların fonda 41 bin kişinin şu anda parası var.
Kesinlikle.
Bir ara 60 bin kişiydi. Türkiye'nin dört bir tarafından ne bileyim maddi zorluk içinde para biriktirip koyan da var.
Evet.
Emekli olup bilmem ne.
Umutları dediniz o konu. Evet.
Umutları var yani her şeyi var. O yüzden hani onları mutlu etmek, onlara para kazandırmak çok önemli bir şey.
Şu anda 20'li yaşlarında bu sektörde olmak isteyen bir genç nelere dikkat etmeli? Onlara neler tavsiye edersin?
Yatırım işi falan anlaşılması çok zor bir iş değil. Hani biliyorsun Peter Lynch bir konuşmasında şey demiş.
Hı hı.
Borsada yatırım yapmak için gerekli olan matematik ilkokul 4. sınıfta öğreniyorsun. Ne demek istiyor?
Evet.
Çarpma, toplama, çıkarma, bil yeter gibi bir şey diyor aslında.
Evet.
Şey de çok lazım değil. Hani yüksek zekalı bilmem ne falan olmana da gerek yok.
Hı hı.
Ondan sonra peki geriye ne kalıyor? Biraz disiplin gerekiyor. Biraz öğrenme açlığı gerekiyor.
Hı hı.
Merak etmek gerekiyor. İşleri öğrenmek gerekiyor vesaire. 20'li yaşlardaki gençlere ne tavsiye ederim? Valla okumak yani hani şeyin Charlie Munger'ın mı Buffett'ın mı bir şeyinde diyor hani önüne gelen her şeyi okumaktan bahsediyor. Yani illa böyle yatırım kitabı değil de yani Biyoloji kitabı da olabilir, ne bileyim coğrafyayla ilgili olabilir, tarihte olabilir, bilim de olabilir.
Değil mi? Evet.
Yani aklına gelecek her konuda.
Hı hı.
Çünkü bütün bunlardan edindiğin birikim dönüp dolaşıp senin o karar vermene sağlıyor.
O bakış açısı.
Karar vermene katkı ediyor. O yüzden hani 20 yaşlarda söyleyeceğim şey keşke, yani ben kendime hani keşke dediğin noktada daha fazla kitap okumuş olsaydım derim. Yani başka diyecek bir şeyim yok.
Hı.
Çünkü şimdi hani iş hayatında bu fırsatın da azalıyor. Ne bileyim işim var, gücüm var. Boş zaman bulduğunda uçakta seyahat ederken falan kitap okuyabiliyorsun. Yani mümkün olduğu kadar okumak lazım ya. Yani bu işin başka şeyi yok yani. Hangi iş yapmak istiyorsan bu arada.
Değil mi? Sektörden bağımsız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ben samimi cevaplarınız için.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.